Hala paramı vermedi amına koyayım. Berk, güzel kardeşim, tam senden bahsediyordum.
Çaldıran savaşı yeter ya! Siz ikiniz ayrılın! Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrıl!
Eski sevgilimi özledim ya.
Hala seni seviyorum yaz. Dönerse senindir, dönmezse de halama yazdım dersin.
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git odama.
Anladım salakları.
Lan!
Helal helal.
Kardeşim sen inşaat bölümü okudun, anlarsın ya.
Söyle kardeşim.
Ya gece böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor. Neden?
Siktir git. Siktir git. Ay öldüm ay.
Çalışmam lazım. Anne her şeyi hesapladım. Hoca ölsün geçiyorum.
Defol.
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Seni burada öpmüş.
Sana burada dayadım.
Bana burada küsmüş.
Seni burada.
Usta yapma. Sen karışma. Ciğerleri soğumuş.
Usta.
Karı seni aldatıyor.
Yakalandı. Yazık bana. Hayır. Ölüyorum. Yapma yanarsın. Aa, yanıyorum. Hayır.
Anne kuzusu.
Ha, değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun? Anne. Ayşe sohbete geliyorum. Alo.
Ne sohbeti ya? İlik gibi erkekler var. Tipe bak meymun.
Kızlar toplandı.
Asiti kaçtı anne okulan içirme artık be. İlk beyliklerden kalmak olan. Sadrazamın yüzü var kapağında bak.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
dört yüz elli abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı yani o da dört yüz elli diyor.
Kanka şuradan bana makası versene.
Nerede oğlum makas?
Şurada.
Nerede oğlum hani?
Şurada. Oğlum şurada işte.
Şurada neresi amına koyayım? Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı? Biz yapmadık hocam. Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal.
Biz buradayız. Kızlar da burada, tamam mı? Tamam. Burada ne var? Burada ebenin amı var. Kalk siktir git buradan.
Önünüzü nasıl çekeyim?
Haberim yokmuş gibi çek.
Lan adam gibi. Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor senin.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Ya buradaki kanatlarıyla mı oynadınız bunu? Cerdele dokunmayın bak, cereyan çarpar eveniz sikilir uyan.
İyi akşamlar abicim. Nacizane bir tane sigaranızdan alabilir miyim?
Al baba al. Mahmut çakmağı getir oğlum.
Dayan yenge dayan. Suyu geldi yetişemeyeceğim.
O halde ben planı.
Oğlum sana atlet aldım.
Teşekkürler anne. Uçak düşünce kara kutuya bir şey olmuyorsa neden uçağı kara kutudan yapmıyorlar?
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Tamam da bırak kodumu. Kaval bıçası sana.
Kalkmasana oğlum. Nasıl veremem amına koydum. Atıyordum taca gidiyor ibne.
Pardon, yemek kıtı nerede?
Gidiyorsun abi, gidiyorsun, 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 gidiyorsun abi.
Zam yap patron zam yap. Zam. Uyusana.
Ben seni izleyeceğim. Sikerim izlemesin.
Bundan sonra aracını bize vereceksin. Sana yedi bela Berkecan'ın selamı var. İsme takılma. İsim biraz şey ama yedi bela.
Yerler kaymıyor ya.
Bir çığ yakaladınız şu an.
Kayıyormuş lan. Sus lan son.
Hadi fotoğraf çekelim.
Fotoğrafları unutma kanka. Fotoğrafları atsana. Fotoğraflar kanka.
Fotoğraflar! Kızdan hoşlanıyorsan kalp koy. Olmadı mı? Utangaç maymuncukları koy. Olmadı mı? Gülen bok koy. Gene mi olmadı? Ebesinin amına koy. Ne diyeyim de.
Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan.
Kanka sen matematik okuyordun değil mi ya? Evet. Sana zahmet şu sofrayı bir toplayıver ya.
Yok amına.
Oğlum şu seninki değil mi lan? Ne yapacağım lan? Doğal davranış.
Bas açıyorum biraz, dikkat beyler.
Amına kodum ağlama be.
Adamın morali bozuk, kibar olacak. Amına koyayım karısının.
Kibar olacaktın.
Rahmine koyayım o zaman.
Burası Mısır konsolosluğu, yalnız hiçbir yere dokunmuyoruz abi.
Eyvah, iyi ki söyledin, mısırı koçanı götüme sokuyordum az da.
Vay abim ne haber ya? Özlemişim be abi.
Ee sen hiç konuşmuyorsun ya, sen de bir şeyler desene.
Canım canım seni pislik.
Almayacağım.
Üstüne bir şey al.
Fuck the police coming straight from the underground.
Altan beni seviyormuş.
Benim niye hiçbir işim rast gitmiyor ya?
Oğlum abdestsiz mi gezeceğim lan?
Ya ne alakası var? İki kulağa üç buruna değil mi oğlum?
Yok amına. Ben manken gibiyim, seni ne yapayım diyor.
Mankensin ama vitrin mankenisin, beynin yok de.
Doğru.
Aa, takip eden kıza bak. Kafası kaplan, vücudu insan. Babası kaplanı mı şey yaptı acaba? Aa.
Oğlum ne demek bu aksesuarla şarj desteklenmiyor? Elektrik süpürgesi mi soktuk? Senin kablon işte.
Neredesin sen bu saate kadar?
Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum.
Efendim oğlum diye demiyorum. Çünkü oğlum değil. <laughs> Yeğenim. <laughs> Ama.
Pardon, evde odaya nasıl gidebilirim?
Oradan dolmuşlara bin gidersin.
Ama benim arabam var.
İyi sen bilirsin.
Kim? Selam söyle. Vallahi biz de özledik abicim. Selam söyle selam. Ama abicim çok öpüyorum. Niye selam söylemedin? Aa. İyi.
Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdün de bu. Bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya.
Anne gelemem, çatıdayım ya. Baba.
Yavuz ben çok kötüyüm.
Bunu hiç sabah bir şey kalmaz.
Allahu Ekber.
Ben dedim bir şeyin kalmaz.
Canım.
Hesap hesap.
Mal adam.
Kıza mesaj atacağım, ne yazayım?
Ya selamünaleyküm.
Kızlara öyle denmez.
Niye kızların Allah'ı yok mu lan? Gel tamam tamam.
Ah taşak dedi.
Bizim küçüğü tersaneye vereceğim.
Dershane demek istedi.
Yo tersane gemi falan. Amına koy.
Aa çok acıyor. Cem sen aşıdan korkmuyor musun? Hiç de bile.
Aa Cem aşıdan korkmuyormuş.
Oğlum hani küresel müresel ısınma vardı. Isınma mısınma yok kardeş, ısınma mısınma yok. Götümden de soğuğa bak ya.
Abi ıslak mendil var mı ya?
Var kardeşim, vereyim. Al kardeşim.
Abi sonunda ıslak mendil veren birisi çıktı ya.
Ablacım kedinize bu mamalardan aldınız mı? Neyi büyümek mi? Abi ejderhaya bile pençe atar. Amına kodumu ejderhası diye.
Kardeş telefona bir baktım. elli dokuz cevapsız arama. Aşkım acil bir şey mi var? Toplantıdayım dedim. Toplantıdaysan nasıl yazıyorsun diyor. Nasıl deli?
Kıvanç hayatında benden başka bir kız yok değil mi?
Bebeğim senden başka hayatıma giren tek dişi, yirmilik dişi onu da aldırdım. Yas acıdı.
Aşkım ben dans kursuna gideceğim.
Tam süper fikir.
Kıskanmadın mı?
Yo.
Prensesler gibiydim ben.
Yaklaşmayın keserim çocuğu. Bırak çocuğu. Sen kimsin lan? Süpermen.
Abi bokunu yiyeyim bırakma yer bu benim.
Kardeş sen bana niye kopya verdin?
Oğlum kağıdı açtım ya önüne.
Oğlum o yazıyı okumak için arkeolog gerek, arkeolog böyle yazın.
Abi ilaç bu. İçiyorsun. Ee, gel abi. Abi bak kullanmadan önce, kullandıktan sonra.
Ay banyonun oralar hep ıslak. Aman aman dikkat et Mustafa, kayarsın. Ay bir de bana kaysa.
Ya büyük anne sen bin dokuz yüz otuz bir doğumlusun be ya. Bu nasıl bir özgüven be amına koyayım, yirmi dört ay taksitle alışveriş yapıyorsun.
Ulan Akbil'de para var mı? Dün üç lira yükledim, iki kere otobüs kullandım.
Ay bana çiçek mi aldın? Keşke kırmızı olsaydı ya.
Ya al şunu otobanda on liraya zorla sattılar zaten.
Alo abi herkese tatlı küçük Selojen diye çocuk yolladınız. Bana yolladığınız adama bak Bak bin dakika diyor, kaç yaşında?
Bin dakika vereyim bak, bin dakika.
Ben gidiyorum ya.
Ya bir sor neden geç kaldın?
Neden geç kaldın?
Yengenle beraber.
Anneanne ben uyuşturucu bağımlısıyım artık.
Konuşma.
Ne diyorsun kız?
Şikayetiniz nedir?
Bir zürafa hep beni takip ediyor.
Ha! O ne be?
Siz de mi görüyorsunuz yoksa?
Yok görmüyorum ben, deli miyim? Gel bakalım.
Burada nereye gidelim?
Sinema.
Aşkım ne yiyeceksin?
Pizza.
Bize gidiyoruz değil mi?
Hayır annen kızar.
Ya bir siktir git.
Kanka sen arkeoloji mi okuyordun? Bence de geleceğin mesleği. Kanka bizim kumanda kaybolmuştu, onu bir bulsana ya. Anneanne seni arıyorlar ha.
Alo. Alo.
Gel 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 gel.
Kanka sen hukuk okuyorsun değil mi ya?
Evet.
Şu sinirlerime bir hakim olsana be.
Yok amına.
on ikide evde ol oğlum. Gelmeyeceğim baba. on ikide evde ol dedim. Ya bana ne? on ikide evde ol.
Baba ben büte kaldım. Bütüne diye soruyor. Baba büt.
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Alışveriş yapacak mısın?
Yok bir turlar çıkarız. Dayanamadım kanka, dayanamadım.
Fark yaratan bir tarz olsun Mustafa.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bumper?
Hadi oğlum bana da ver ya. Çok güzel bu ya. Kapı çalıyor. Şifona çek şifona.
Benim karın.